Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizler birlikte oyuncak bebeğime yatak yapacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak bu malzemelerimiz var. Bu malzemelerimizi kullanacağız. Böyle güzel malzemeler var işte. Ee, bu malzemeleri her zaman çok sevdim. Ve birkaç keçemiz var. Birkaç değil de çok keçemiz var. Ben evet hemen keçeyi seçip geleyim ben. Evet, ben bu sarıyı seçtim. Şöyle cetvelimizde hesaplayacağız. İşaretleyeceğiz. Keseceğiz. Ama şunun ucunu kapatayım. Ucu açık kalmış. E, mürekkebi kurur. Evet, o zaman ben bunları e, yaparken nasıl göstereceğim bilmiyorum. Ha, buldum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, kamerayı sabitledim. E, video biterse üzgünüm. Hemen şöyle başlayalım. Yüzümü göstermeyeceğim bu arada. <laughs> Normalde göstermiyorsam şu an niye göstereyim yani artık ya. Tabii. Evet, şöyle. Şöyle şunu şu santimle ucuyla yastık beş santim olsun. Şuraya kadar. Şuradan büyük oldu. Şöyle bir yastık yaptım. Evet. Şimdi bir de yanında yorgan yapacağım. Yani şuradan şuraya kadar. on yani. Sıfırdan ona kadar. Ay. Gitmedi. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle düz gitsin. Gitti. Tamam, düz. Şöyle annem telefonla konuşuyor. Annemle konuşuyor annem. Annemi özledim ben ya.
Kıskanıyorlar seni, bilmiyorlar beni, düşünmüyorlar seni. Bu şarkıyı kendim uydurdum. O zaman kendi uydurduğum şarkıyı videoya koyayım ve başlayalım. Sevmiyorlar seni, düşünüyorlar beni. Seni öptüm git bay bay. Beni sevdiler beni, öptüler beni. Seni bay bay dediler, sevdiler beni. Of Allah'ım, of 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 of. Dünyayı seven görmesinler. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Seni sevmediler, beni sevdiler. Seni düşünmeden beni sevdiler. Bana baktılar, gözleri bende kaldı. Herkes beni, beni sevdi. Herkes bana baktı, herkes beni sevdi. Herkes beni düşündü, beni öptü. Herkes beni kokladı. Herkes beni sevdi. Herkes beni düşündü. Kimse seni aklına bile almadı. Herkes benimle yatıp kalktı. Benimle dur, lütfen gitme. Benimle dur, lütfen gitme. Sen de benim gibi yaşa. Benim gibi öğren, oku. Sen de benim gibi olursun. Ama benim yerime geçemezsin. Ah be dünya, ah be dünya, ne yaptım ben sana? Ne yaptım da ben sana? Ne yaptım ben sana dünya, neden böyleyim ama sen beni neden düşünmedin dünya? Of be dünya yeter ama seninle düşündüm, kalktım ben ama. Ah be dünya seni sevdim, beni koklayanları, beni kimse sevmedi, rüyalarımdaki adamı. Beni kimse sevmiyor, beni kimse düşünmüyor. Neden bir hiçim ben, ben kimim bilmem ben.
Sanki ben yokum burada, dünyada yokmuşum ama, sanki doğmadan yok olmuşum ama. Sanki yok oldum ben, sanki gittim ben, ben seni sevdim ama ya ben. Ben seni çok sevdim, ben seni düşündüm ya. Ben sana baktım, ben sana ne yaptım ya. Seni sevdim, seni kokladım ama. Evet arkadaşlar, bakayım kaç dakika olmuş. Oo, altı dakika çok hızlı yapmışız. Yani şu kadar yorganı çizip kesmek altı dakika olmuş. Hemen hızlıca yapmışız. Yastığımızı yapalım. Daha bu sefer başka bir şarkı aç, açacağım. Kend, e, kend, kendi yaptığım şarkıdan başka bir tane açacağım. O zaman hadi cın cırırın cın cın cırırın dın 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 dırırın dın dın dırırın. Neden düşündüm ben seni? Aklıma gelmedi ki. Ben seni düşünmeden pas geçtim ki. Seni aklım almaz, seni düşünmem. Ben seni neden düşüneyim? Allah'ı ya Rabbim, ben seni ne yapayım Allah? Senden gittim baba, ben seni düşünemem Allah. Anam anam babam, anam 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 babam, ben seni ne yapayım aman. Aman bebeğim yavrum gittim, sen beni düşünme. Ben ne yapayım seni Allah? Ben ne yapayım seni Allah? Ben ne yapayım Allah? İşte yaptım arkadaşlar yastık yorgan şöyle. Bir de buna uygun bir karton ya da bir şey bulacağım. Bir dakika. Ay benim salak kafam arkadaşlar. Çok salaklık yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar şuna yatak yapabilirdim ama çoktan kestim ve gitti güzelim. Keçem. Olsun, bunu da başka bir yatakta kullanırım. Hmm. Fakir Fakirler Şehri bölümünde kullanırım bunu. O zaman ben başka bir keçeden yatak yor, yastık yorgan yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Parmaklarım çok acıdı. Makasla kesmek uzun sürdü. Şöyle küçük bir ayıcık da yaptım yanında.
Ee, bunu da fakir abi böyle örtü olarak şöyle yatarlar, onlar böyle falan, onu da kullanırım ben. Böyle koyalım şöyle. Bunu da bunu yatırmayacağım. Hmm, Bunu da büyük bir bebeğimi yatıracağım. Büyük bebek. Evet. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Burada Lezi, Lezi bir uzun süredir göremiyorsunuz. Bir dakika, Lezi'yi getireceğim. Bir dakika. <laughs> İşte Lezi. Lezi'nin ben şu üstünü sildim biraz. Yorumlara yazmanıza gerek kalmadı. Çoktan sildim. Evet arkadaşlar. Ben Lezi sizi çok özledim. Gerçekten Lezi'yi ben de özledim kanalımda. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu Lezi bitirsin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.